Evet, tekrar merhaba sevgili gençler ve velilerimiz. Bugünkü videomuzun konusu özel olarak yer ayıracağım konulardan bir tanesi olan deneme sınavları. Bizim sınava hazırlık sürecinde olmazsa olmaz diye düşündüğümüz, e, velilerin de görüşmelere ilk geldikleri andan itibaren sürekli olarak kafalarındaki soru işareti. Bir yılda kaç tane deneme sınavı olacak bir öğrenci? Her hafta deneme sınavımız olacak mı, olmayacak mı? E, bunlarla ilgili kafalarındaki şeyleri öncelikle gidermek istiyoruz. Şimdi burada deneme sınavları genel olarak öğrencilerin ve velilerin kafalarında şöyle bir yer etmiş. Ne kadar çok deneme, o kadar çok başarı gibi düşünüyorum. Aslında olay tam olarak öyle değil. Neden öyle değil? Çünkü deneme sınavlarının aslında mantığı çok farklı bir şey. Yani velinin ve e, öğrencilerin düşündüğünden biraz daha farklı bir olay. Deneme sınavları maalesef ki e, bizim ülkemizde sınava hazırlanan öğrenciler için sıkıntılı bir süreç. Neden sıkıntılı bir süreç? Çünkü öğrencilerin stres düzeyini çok fazla arttıran bir olgu. Nedense bu olguya da veliler çok fazla önem veriyor. Neden? Aslında bunun bir alt nedeni var. Çünkü veli kendi çocuğunun başarı derecesini oradan yaptığı netlere ya da aldığı puanlara göre kafasında değerlendirmek istiyor. Yani elinde bir veri olmasını istiyor. Ve elindeki veriyle de çocuğunu, kendi çocuğunu kendi kafasında değerlendirmek istiyor ve elindeki tek şey de bu. Peki bu neden sıkıntılı? Neden bu sürecin içerisinde deneme sınavlarının çok olması problem diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ben çok fazla önermiyorum açıkçası. Hani her hafta deneme, her hafta deneme, her hafta deneme e, benim çok önerdiğim bir şey değil. Kendi e, çalışanlarımla, e, yani birebir çalıştığım öğrencilere de ya da velilerine de e, çalışmalara başlamadan önce ya da benimle çalışmaya düşünüyorlarsa e, çocukları için e, ben en başta bunu ortaya koyuyorum zaten. Diyorum ki yani deneme sınavları falan filan diyorsanız o farklı bir alan. Yani onu biraz daha böyle açmak lazım tarzında ben e, bu videoda anlattığım şeyleri e, birebir de özellikle onlara anlatıyorum. Şimdi burada biraz daha konuyu açalım. Şimdi e, değerli velilerimiz ya da değerli arkadaşlarımız, değerli öğrencilerimiz. Her hafta biz çocukları deneme sınavına sokmaya çalışıyoruz. Şimdi deneme sınavı dediğimiz olay, bu on iki olabilir, mezun olabilir, her şey olabilir. Deneme sınavı dediğiniz olayın e, temelinde bir çocuğun konu eksikliğini size net olarak veren bir sistem değil. Öyle bir sistem içerisinde yer almıyor arkadaşlar bu olay. Deneme sınavlarının esas mantığını bilmek lazım. Deneme sınavının esas mantığı bir öğrencinin sınavı nasıl yönettiğiyle alakalı bize net bir şey verebiliyor. Yani şimdi şöyle düşünelim. on ikinci sınıf öğrencisi daha görmediği konular var. Bizim yaptığımız ya da e, kurumların yaptığı her denemenin içerisinde baştan sona olan bütün konular var. Şimdi bu çocuğun görmediği konular var. Şimdi görmediği konulardan da e, tabii ki ne olacaktır? Belli bir netin üzerine çıkamayacak. Şimdi veli burada diyor ki hocam zaten tamam biz onu biliyoruz diyor. Hani zaten başlangıç şeylerinde e, böyle bir durum e, oluşabiliyor. Yani işte az netle başlar sonra yavaş yavaş yükselir. İşte durum maalesef böyle durum. Neden böyle olmuyor? Çünkü arkadaşlar ya da değerli velilerim, bu sınav her hafta yapılıyor. Her hafta. Yani ne demek bu? yedi günlük bir periyottan bahsediyoruz burada. Şimdi yedi gün içerisinde bir öğrencinin ne kadar gelişim göstermesini bekliyoruz biz. Yani ne kadar gösterebiliriz? Nasıl bir gelişim bekliyoruz? Yani kimsenin elinde sihirli değnek yok. Hadi dokundum, o tamam hadi matematik uçtu falan filan. Öyle bir şey olmuyor işte. Biz her hafta yaptığımız deneme sınavlarında velinin durumunu ben size açıklayayım. İlk hafta çocuk düşük aldı ya da atıyorum beşinci denemede düşük aldı. Tamam dedi ki ben bunu önemsemedim. altıncıyı da düşük aldı. yedinciyi de düşük aldı. Hadi beşi önemsemedi, altıyı da önemsemedi, yediyi de önemsemedi. sekizden itibaren artık otomatik olarak hem veli hem öğrencide stres düzeyi başlıyor. Bizim çocuk yapamıyor mu? Neden böyle oluyor? Değil, neden netlerim yükselmiyor gibi bir olgu oluşmaya başlıyor. İşte bu da stres arttırdıkça e, züccaciyeye giren fil misali artık her dönüşünüz, oradaki her hareketiniz bir şeyleri kırmaya başlıyor. Bu bize bir süreç kaybettiriyor. Peki biz denemeleri nasıl yapacağız? Ya da öğrencinin ilerleyip ilerlemediğini nasıl takip edeceğiz? Şimdi bizim dönemimizde, yani bizim e, üniversiteye hazırlandığımız dönemlerde bu sistem daha farklı uygulanıyordu. Nasıl daha farklı uygulanıyordu? Bizim e, dönemlerde, e, bizimle hemen hemen aynı yaşta olan insanlar da bunu hatırlar. Tarama denemeleri dediğimiz şeyler vardı. Bunlar sistemden daha sonra. Neydi tarama denemeleri? Bunlar on beş günde bir olurdu. on beş gün içerisinde işte matematikten ne görüldüyse, fizikten, kimyadan, biyolojiden, Türkçeden, tarihten, coğrafyadan, buralardan ne görüldüyse sadece bu konuları içeren kısımlarla alakalı sınavlar olur. Ve biz bu sınavlara girdiğimizde eksiğimizi görebiliriz. Niye? Çünkü ben oraya kadar olan konuyu gördüm. Artık orayı bilmem gerekiyor. Yapamıyorsam demek ki işte oraya kadar olan kısımda bir eksiklik var ve benim müdahale şansım burada daha fazla. Şimdi bir öğrenci diyelim ki bir deneme sınavına girdi. Sallıyorum yani herhangi bir denemeden bahsediyorum. İşte yüz soruluk bir deneme sınavına girdi. Yani bazı sınavlarda tabii bu yüz yirmi oluyor, bazılarında seksen oluyor falan filan. Biz ben şimdi genel olarak anlatıyorum.
Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Bu çocuk deneme sınavına girdi. yüz tane soru var. Sınavdan çıktı. kırk tane yanlış ya da boşu var. Çok önemli değil. Yani sonuçta kırk tane soruya hakim olamamış, çözememiş ya da görememiş. Fark etmiyor. Sonuçta o kırkı es geçmiş. Mesela burada şöyle bir şey var. Şimdi denemeden çıkan bir öğrenci ne yapması gerekiyor? Denemeden çıkan bir öğrenci tabii ki ilk başta ne yapacak? Doğru ve yanlışlarını sayacak. Veya boşlarını sayacak. Daha sonra ne yapması gerekiyor? İşte burada deneme analizinin kilit noktasına geliyoruz. Nedir deneme analizinin kilit noktası? Ee, yanlışlarını ya da boşlarını çözmeye çalışması lazım. Bunları çözebiliyor mu? Çözemiyor mu? Şimdi diyelim ki kırk tane yanlışın ya da boşun beş tanesini çözebildi. otuz beş tanesini çözemedi. Bu bizim için, yani e, sınav koçluğu yapan kişiler için çok güzel bir şey. Neden çok güzel bir şey? O zaman biz net olarak diyoruz ki ha bak daha bu konuları görmemiş, gördüğü konulardan da bayağı bir şey yapmış, sadece beş tane fire vermiş ve bu konuları gördükçe zaten bunlar tamamlanacak. Bu bizim için çok güzel bir şey. Niye? Çünkü buranın müdahil alanı ya da buraya müdahale etmek çok daha basit bir işlem. Ama şimdi bu öğrenci çıktı. Soruları göremedi ya da şey yapamadı. kırk tane yine e, sıkıntılı sorumuz var. Çıktığında bunun otuzunu çözdü. İşte burada büyük bir sıkıntı başlıyor. Neden? İşte buradaki olay şu. Eğer bu öğrenci otuz tanesini çözebiliyorsa, şimdi ben bu öğrenci için konu eksiği var diyebilir miyim? Diyemem. Niye? Eğer konu eksiği olsaydı zaten o kısmı çözemeyecek. Ama çözebildiğine göre demek ki buradaki temel sıkıntı başka bir şey. Ne olabilir? Sınavı yönetemiyor olabilir. Ne olabilir? Stres düzeyi çok üst düzeyde olabilir. Ne olabilir? E, süre sıkıntısı yaşıyor olabilir. İşte öncelikli olarak bunun bir altyapısını ya da alt nedenlerini oluşturup bizim ona göre bir çözüm üretmemiz lazım. İşte bu süreç aslında e, bizim için daha zorlu bir süreç oluyor. Niye? Çünkü önce teşhisi koymamız lazım. İşte süre sıkıntısı varsa ona göre çalışmalar lazım. Süresi çok yüksekse ona göre çalışmalar lazım. İşte bu konuda eğer stres kaynağı aile ise bu sefer aileyle çocuğun arasındaki eğitim mesafesini açmamız lazım gibi gibi birçok alt şeyler ortaya çıkıyor. Yani burada deneme olayı dediğimiz zaman arkadaşlar öncelikle şunu anlayın: çok deneme eşittir çok başarı değil. Hatta ben bunu şöyle söylüyorum: çok deneme eşittir başarısızlık. Yani dediğimiz gibi her hafta her hafta her hafta her hafta her hafta bir deneme yapıyorsunuz. Peki bu denemeler içerisindeki bu aradaki süreç içerisinde siz ne kadar gelişebiliyorsunuz? Siz neler yapabiliyorsunuz? Bu kadar fazla net arttırıcı bir gelişmeyi yedi gün içerisinde sağlayabiliyor musunuz? Hayır, sağlayamıyorsunuz. Peki bu süreçte ne olabilir? Tabii ki şimdi burada alışkanlıklar var. Yani bu alışkanlıkları kolay bir şekilde veliler ya da öğrenciler terk edemiyor. Ama biz, yani ben en azından şunu söylüyorum. Diyorum ki eğer böyle bir şeyiniz varsa, hani böyle bir durumunuz falan filan varsa o zaman siz hiç müdahale olmayın. Bütün denemeler bana gelsin. Bütün denemelerin sonucu bende toplansın. Ben size gerekli olan noktalarda bilgileri vereyim.
Ama diyorum hani siz her denemenin sonucunu bilmeyin. Ben bileyim. Çünkü onu değerlendirebilecek e, kişi e, ya bu işin e, üzerinde çalışmalar yapan birinin olması lazım ya bir rehberlik hocasının olması lazım ya işte bu alanda yıllardır çalışan birinin olması lazım. Çünkü aile dediğim gibi hadi bir tane denemeyi görmezden geldi, hadi ikinciyi görmezden geldi, hadi üçüncüyü görmezden geldi ama dörtten sonra o evde büyük krizler başlar. Yani bu krizlere gerek yok. Ee, dediğimiz gibi dört tane denemenin başarısı olması bir öğrencinin başarısız olduğu anlamına da e, gelmeyecek. Birinde hasta olabilir, birinde e, daha ileriki konulardan sorulmuş olabilir. Birinde o gün kendini kötü hissediyor olabilir. Yani sonuçta bunlar hepsi bu sürecin içerisinde e, olabilecek argümanlar. Yani o yüzden e, özellikle deneme konusunda e, şunları söylemek istiyoruz. Yani deneme olayı tamamıyla sınav yönetimiyle alakalı bir olay. Ne zaman yapılması lazım? Ne zaman yoğunlaşması lazım? Arkadaşlar konularınız biter. Artık ders çalışmanın sonlarına gelmişsinizdir. E, bu noktalarda işte biz seri denemeler yapmaya başlıyoruz. Niye? Çünkü fiziki hazırlık bitmiştir. Artık sizin fiziki hazırlığınız bitmiştir arkadaşlar. Psikolojik kısma geçmişsinizdir. Yani sınavın yönetim aşamasına geçmişsinizdir. İşte o noktada seri denemeleri biz öneriyoruz. Niye? Diyoruz ki işte bu denemede ne yapabilirsin? Nasıl yönettin? Sıkıntıların nerede başladı? Hangi sorudan sonra sıkıntıya düştün falan filan. Yani oradaki yönetim aşamalarını e, bizim e, daha detaylı bir şekilde inceleme şansımız oluyor. Ne zaman oluyor? Artık siz çalışmalarınızın, fiziki çalışmanın yüzde doksanını bitirdiğinizde e, artık denemeye girdiğinizde o kısımdaki olay yönetimsel bir olay. Yani siz sınavı nasıl yönetiyorsunuz? Eğer deneme haricinde ilerleme, nasıl, ne kadar ilerlediğinizi görmek istiyorsanız arkadaşlar tarama sınavları alın. Yani burada ders ders tarama sınavları alın. Eğer tarama sınavı bulamıyorsanız e, ilerledikçe bir tane kaynak edinin kendinize. Yani normal bir ana kaynağınız olsun, bir soru kaynağınız olsun. Bir tane de e, tarama tarzında bir kaynak alın kendinize. Mesela diyelim ki bir hafta içerisinde, e, pardon iki hafta içerisinde e, ne kadar konu işlediyseniz o konuların her birinden birer tane test çözün mesela. Bu da bir tarama şeklinde olabilir. Yani dediğimiz gibi ama deneme e, emin olun sene başından sene sonuna kadar her hafta yapılan denemenin e, maalesef bu süreç içerisinde e, artılarından çok eksileri var. E, siz de bu konudaki düşüncelerinizi e, yorumlara yazabilirsiniz. Bunlarla ilgili o yorumları topladıktan sonra sizden gelen yorumların e, üzerine ya da soruların e, üzerine yeni bir videomuz daha gelecektir. Kanalıma abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın.